Herkese merhaba arkadaşlar. Çalışmıyor şikayetiyle gelen CG520 motorlu tırpanın pistonu çizikti. Şöyle göstereyim. Pistonu değiştirildi. Fakat üzerine montajlarken yeğenim, hatta babam bir şeyin farkına vardı. Ben başka bir cihazla uğraşıyorum orada. Bunun için bizden daha önceden karbüratör almıştı bu cihazın sahibi. Karbüratörden arıza olduğunu düşünerekten. Fakat işte hani bu YouTube'da konulan videoları ya da paylaşılan videoları görerek kendi elinin yatkın olduğunu düşünen arkadaşlar tamir yapmaya çalışıyorlar. Tabii ki yapabilirler. Kendi düşünceleri, eli yatkın olanlar, eli anahtar tutanlar çok rahat bu işleri yapabilirler, becerebilirler. Biraz da göz gerekiyor bu işte. Bakın arkadaşlar, karbüratör adaptörünü ters takmışlar. Ve nitekim bu motora ne yaparsanız yapın çalışmayacak. Hani üzerine silindiri takacakken fark edilen bir durum. Ben orada başka bir makineyle uğraşıyorken benim de dikkatimi çekti şimdi böyle söylenince. Yani bu videoları paylaşıyoruz. En azından el yordamı olan arkadaşlar rahatlıkla bu işleri yapabilsinler, püf noktalarına dikkat etsinler diye. Fakat bir şeyi söküyorken de en azından neyin nasıl söküldüğüne dikkat edin. Eğer hafızanız kuvvetli değilse de fotoğraflayın. Hani bazı karmaşık makineler, hadi bu işler basit, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Sökerken kademe kademe fotoğraflayın. Takarken ona dikkat ederseniz de çok rahat toparlarsınız. Nitekim telefondan da yer kaplamasın diye makine topladıktan sonra silebilirsiniz bu fotoğrafları ya da videoları. Bunu buradan belirteyim istedim. Bu tarz karbüratör adaptörü ters takılan makinelerde ne yaparsanız yapın, karbüratörün şu, gel dostum oraya, vakum için, yani diyaframları hareket ettirecek delik karşılamadığından dolayı bak pozisyonu bu şekilde ama delik boşta. Yakıt besleyeceksiniz, makine çalışacak ama sonrasında stop edecek. Neden? Pistonun vakumuyla, hareketiyle karbüratörün diyafram hareketleri birbirini karşılamadığından dolayı, ki bağlantısı kalmıyor bunu ters taktığınızda, makinede çalışmayacak ve türlü türlü yerlerde arıza arayabilirsiniz.
Zaten aramış. Conta iki tane takmış.
Aramış yani, conta takmışlar bakın karbüratör.
İki tane takmış üst üste.
Şu contayı kullanmışlar. Daha sonra bunu kullanmışlar. Conta da almışlar. Ki karbüratör de almışlardı. O karbüratörü bize geri getirdiler. Hani makine çalışmıyor hesabıyla. Biz de egzozu açıp baktığımızda piston çizik olduğu fark edildi.
Ondan sonra misineden
Daha başka bir mevzu. Şu misine boyuna bakın arkadaşlar. Yakından çek dostum. Bu kadar uzun misineler kullanmayın. Büyük ihtimal bu pistonun çizilme sebebi de uzun misine kullanılmasından kaynaklı olma ihtimali çok yüksek.
devir düşüyor, zorluyor.
Arkadan da biraz çizmiş. Motoru şişirmişler yani. Balata ne durumda bilmiyoruz. Artık çalıştırınca bakacağız durumuna.
Dediğim gibi izlediğiniz videolarda bazı şeylere, püf noktalara dikkat edin ki bu tarz hatalar yapmayın. Çünkü son zamanlarda sıklıkla parça alıp giden insanlar çok. Hani bizim için hiçbir şey değişmiyor. Hani bizim burada zaman kaybımız olmuyor ya da bir kaybımız yok açıkçası. Finansal olsun ya da zaman kaybı olarak düşünün. Ama en azından bu tarz işlerle uğraşıp ondan sonra yarım yamalak makinelere getirip de ya usta şöyle böyle demeyin.
Altına bakalım abi.
Görüyorsunuz alt contasına mı?
Alt contasına bir bakalım da. Taktı mı takmadı mı, taktıysa nasıl taktı?
İçerisinde taş parçası var.
Taş mı var?
Şurada. Alyanın olduğu yerde taş parçası var. O yüzden yani civatanın içerisinde anahtar tam oturmuyor. Herhalde onda şey yaptılar. Kilit gibi bir durum mu yaptılar? Ne yaptılar yani? Oraya o taş parçası girmez. Sert taş parçası. Çakıl taşı gibi bir şey. Minik.
Conta sağlam mı?
Conta sağlam.
Tamam.
Fakat ters takmışlar. Bunu düzelteceğiz, montajlayacağız üzerine. Bahsettiğim gibi bazı noktaları sökerken dikkatli sökün. Şu sıralar dediğim gibi çok sık, maliyetler arttığından dolayı bazı böyle merdiven altı tamirciler diyelim. Merdiven altı dememin sebebi şu. Vatandaş kendi işini yapamıyor ama başkasının motorunu indiriyor. Yani bir sübap ayarı yapamayan kişiler gidiyor şu an dışarılarda iş yapıyor. Yapabilirler, hiçbir şekilde sorun değil. Biz zaten dükkanımızdaki işe yetişemiyoruz. Nitekim hatalı işler yapıyorlar. Motorun karbüratöründe sorun varken gidiyorlar sübaplarıyla oynuyorlar. Bunun gibi anlatılacak birçok şey var. Ama bu sefer de fazlasıyla sizin cebinizden para çıkıyor. Ben buna üzülüyorum açıkçası. Hani belki neler neler alırlar bu makine için. Ondan sonra baktılar belki de iade yaptılar. O yüzden dikkatli sökün, dikkatli takın yerine. Aklınızda kalmıyorsa da söktüğünüz zaman fotoğraflayın arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım yani sizin için faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.